Evet değerli dostlar, şimdi Mardin'deyiz. Sizi öyle bir yere götüreceğim ki Marilyn Monroe benzerliğiyle nam salmış Melek Hanım'ın size mekanını götürüyorum. Merdin Monreo Sabun Dünyası. Hemen birinci caddede bu Mardin Artuklu Üniversitesi'nin kafe uygulama oteli var. Atilla Çay Bahçesi karşısında yeri. Küçük ama yöresel hediyelik eşyalar satan, sabunlar satan Merdin Monreo'nun dükkanına getirelim. Ve artık kendisiyle markalaşmış olan burada e, ev yapımı Mardin'in meşhur sabunları var. Bakın birbirinden çok farklı. Aynı şekilde bitki özlü şampuanlarıyla beraber. Şimdi bu mekanı size tanıtıyorum. Kendisiyle de küçük bir söyleşi yapacağız. Aynı şekilde bakın burada parfümeri de var. Zaten e, dikkatinizi çek, çekmiştir. Sabun ve parfümeri beraber kolonya çeşitleri, parfüm çeşitleri buradan temin edebilirsiniz. Evet değerli dostlar, Heran Haber, Heran Gezi ile Türkiye'nin kültürlerini beraber keşfetmeye devam ediyoruz. Geçen hafta Saraybosna'daydık. Şimdi ise kadim dinlerin ve dillerin şehri Mardin'deyiz. Mardin'le beraber sizi öyle bir mekana getirdim ki artık ismi Mardin'le beraber Mardin sırlarını açmış ve Mardin'de Merdin yapmış. Bakın şöyle gösteriyorum, yanımda da zaten kendisi. Merdin Monreo namı diğer ismiyle beraber Melek Hanım'ın misafiriyiz.
Hoş geldin.
Melek Hanım, e, burası Medrese Mahallesi, birinci caddede Mardin'in meşhur en önemli caddesidir. E, kendi ismiyle, markasıyla beraber yöresel, burada biliyorsunuz Mardin yöresinin meşhurdur bu el yapımı sabunları ve özellikle kozmetik üzerine doğal, hiçbir şekilde katkı maddesi olmayan ve bu konuda da e, Melek Hanım da kendi markasıyla beraber e, üretiyor ve isteyenlere, değil mi, Türkiye'nin her yerine gönderiyorsunuz veya uluslararası.
Evet, evet. Göndeririz.
Gelmişken sizi de bir tanıştıralım, bir söyleşi yapalım dedik. Öncelikle teşekkür ederiz, vaktinizi ayırdınız Melek Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, güzel şehrimize gel- gelip beni de ziyaret ettiğiniz için.
Evet. Ne demek? Şimdi bakın burada önümde, yanımda ve şunları da gösterelim.
Evet, her yerde. Orada.
Evet.
Bir, bir hayvansever.
Burada, burada aşırdım.
Yani bizim takipçilerimiz var, hayvansever takipçilerimiz. Onlar da görsün istedim. Yani hayvanları sevenlerden hiçbir zarar gelmez. Ee, gerçekten onlar bizim sessiz dostlarımız. Bizim insanlık vazifemizdir onlara bakmamız. O yüzden Melek Hanım, ben sizi bir daha tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. sekiz yıllık iş hayatımda e, bütün gelirimi sokak hayvanları için harcıyorum. Kuruşu kuruşuna. Yani dünyalık hiçbir şeyim yok. E, gerekirse kredi kartlarımı vuruyorum mama almak için, tedavilerini yaptırmak için. Ben kimseden bir şey istemiyorum. Zaten kimse de bana bir şey göndermiyor sokak hayvanları için. Ya da gelip burada destek olmaya da çalışan çok yok. Sadece fotoğraf çekmek için gelen çok var. Ricam sadece buraya geldiklerinde nezaketen bir tane sabun alsınlar, sokak hayvanlarına destek olsunlar ve kaliteli zaten ürünlerim.
Evet.
Hani
Ben de zaten şöyle söyleyeyim, destek vereyim. Ee, e, ben de az önce eşek sütlü şampuan var.
şampuan, evet.
Mesela çok değerli, bakın görüyorsunuz. Ben de saç tipime uygun olduğu için kendisine danıştım. Bana onu tavsiye etti.
Evet.
Bildiğiniz şampuan. E, bu bitkisel tamamen, hiçbir şekilde kostik ve katkı hiçbir şey yok.
Aynen. Aynen.
E, tavsiye ederim, ben de alışveriş yaptım zaten. E, gerçekten hem destek olmuş oluyorsunuz, manevi bir yere gidiyor, hem de sağlığınıza kendinize iyi bir yatırım yapmış oluyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, biraz sizi tanıyalım mı? Siz Mardinli misiniz?
Ee, ben Afyon Dinarlıyım.
Afyon Dinarlısınız.
Evet, dört çocuk annesiyim. İki tane torunum var.
Hı hı. Oo, hiç de göstermiyorsunuz.
Güzelliğimi eşek sütü sabununa borçluyum.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Öyle söyle.
<laughs> Gerçekten çok güzel bir sabun tavsiye ederim.
Evet.
Yüz sabunudur.
Peki
Leke ve sivilce siyah nokta sabunudur.
Mardin'e nasıl geldiniz? Nereden aldınız?
Mardin'e benim eşim askeri personelde.
Hı.
Ee, on iki yıl oldu biz geleli. Eşim emekli oldu.
Hı hı.
Ee, sekiz yıldır işte iş yerim var ve ilk günden, e, sokak hayvanlarına bakıyorum ben. İnanın bütün gelirim onlar için. Kedi sığınma evi var arka sokakta.
Şimdi şey sorayım. Ee, Marilyn Monroe'la ilgili alakanız veya hayranlığınız nasıl başladı? Onu soracaklardı.
Ee, zaten, e, on iki yıldır buradaydık. Bir yıl boyunca beni Merdin Marilyn Monroe'ya benzettiler.
Hı hı.
E, Filiz Akın'a da benzettiler. Birilerine benzettiler ama Marilyn Monroe daha hoş geldi.
Evet.
Ve tanımıyorum yani kim olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Açıp da böyle bakma merakım da olmadı. Getirdiler, gösterdiler falan.
Hı hı.
İşte bir iki yıl modellik yaptım yani, e, basına düşünce.
Evet.
Sonra sekiz yıl boyunca işte, e, sabun satıyorum. E, öyle yani çok şey değil. Estetik herhangi bir şey yok yüzümde. Sadece işte biraz mimiklerimiz benziyor. Aslında çok böyle benzemiyoruz ama şöyle andırıyorum.
Yok, var. Andırıyorsunuz. Evet.
Ama, e, tabii böyle durman da çok önemli iş hayatında. Her gün saçım,
Tarzı, tarzın benzedi.
Tarzınıza benzedi.
saçım, evet tarzımla birlikte artık oturduğunu da düşünüyorum gülüşümle falan.
Giyim tarzın, saç tarzın.
Yani fotoğraf çekerken böyle bir gülümseler, gülümsemeler.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani e, hakikaten e, bence de doğru olmuş, yakışmış da onu e, anımsatıyorsunuz.
Çok iyi.
Burası tam ana merkezde değil mi Melek Hanım?
Evet.
K Medrese Mahallesi. Birinci caddede çok basit. Hemen karşımızda bir cami var. Ne camisi burası?
Medrese.
Medrese camisi.
Evet, medrese hocam.
Onun karşısında hemen göreceksiniz tabelasını zaten.
Eski P T T var. Merdin Monroe dememin sebebi de Mardin'i çok sevdiğim için e, bir katkıda bulunmak istedim.
Hı hı.
Turizme bir katkım olsun diye böyle bir şey yaptım. Başardığımı da düşünüyorum. Başardım.
Başarmışsınız. Tebrik ediyorum. Evet, e, şimdi size veda edelim ama dostlarımız mutlaka gelsinler. Küçük bir yer ama huzur dolu bir yer. Bakın dostlarla, e, yani bunlar bizim sessiz dostlarımız. E, yani böyle bir mekanda hem katkıda bulunup onlara destek olmanız hem Mardin turizmine destek olmanız bence çok önemli. Ben şahsım adına tebrik ediyorum. O yüzden tekrar zaman ayırdınız bize ve takipçilerimize de sizi tanıştırmak istedim. Evet değerli dostlar, Mardin'de çok teşekkür ederiz biz de, sağ olun ilgileriniz. Mardin'de gezmeye devam edeceğiz. Şimdi videomuzu sonlandıralım. Ee, bizi takip etmeye devam edin. Ee, ne diyorduk sloganımız? Her an haber gezi her yerde, her an haber gezi Mardin Artuklu. Sağlıcakla kalın.